Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere telefon uyumlu Jivin marka telefon aparatlı plastikten yapımı 100, 400 ve 1200 X'e kadar parça elektronik işlemde kullanacak olduğum malzemeleri net gösteren mikroskopu göstereceğim size arkadaşlar bugün. Modeli JM452M modeli. 3 kademeli büyütme özellikleri arkadaşlar. 100 çarpı 400, 400 çarpı 1200 x'e kadar elektronik işlerindeki malzeme görmemiz için netleme özelliği var. 10 farklı, tabii ki elimizle netliyoruz arkadaşlar. Video çünkü bu. 10 farklı deney malzemesi vesaire var arkadaşlar. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Aydınlatma ve ünitesi ile kolay görüntü alma diyor arkadaşlar. Özellikler. İnce ve kaba ayarla netleştirme arkadaşlar bu yani. Bu da sadece yani netleme özellikleri arkadaşlar. Mobil aparat ile telefona aktarım yapabiliyormuşuz. Cisimleri 1200 kata kadar büyütür diyor demiş arkadaşlar burada. Burada bir tane cımbız var. Bunlar da bize lazım olmayan şeyler arkadaşlar. Mikroskop, mobil tutucu aparat vesaire arkadaşlar kutu içerisinde. Gördüğünüz gibi burada da özellikleri falan filanlar var üzerinde. Gördüğünüz gibi burada da telefona takılan aparat. Şimdi arkadaşlar kutu açımına geçiyoruz. Bu video bu mikroskopun kutu açım, inceleme, anlatım, bilgilendirme videosudur. Şunu açıyoruz arkadaşlar. Ben bunu A101'den aldım arkadaşlar.
Gayet de ucuzdu. Ben aldım. Sizler de alabilirsiniz. Eğer kaldıysa A101'de. Çünkü şans eseri bir tane vardı. Ben de aldım. Arkadaşlar işlemde lazım olacak diye. Evet. Kutuyu şimdi kenara koyuyoruz. Cımbız plastikmiş arkadaşlar yani. <laughs> Gördüğünüz gibi. İçine bir de böyle plastik parçaları vesaireler var işte. Evet. Böyle parçası çıkar arkadaşlar. Bu telefon tutma aparatı. Arkadaşlar dönebiliyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde vidalı vesaire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu cımbız, bu telefon tutma aparatı. Bu da büyütecin kendisi arkadaşlar. Köpük ses yaptı ya. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de pilli on off tuşlu. Buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Döndürebiliyoruz bunu. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bu en son 1200 X'e kadar arkadaşlar. Ve minimum 100 X'e kadar arkadaşlar şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum da arkadaşlar. Neyse. Böyle büyüteci açıyoruz arkadaşlar. Bu da aydınlatma arkadaşlar LED'i. Şu aradaki gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar böyle döndürülüyor. Şöyle ayarlıyoruz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Burayı açıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde de böyle kapağı var arkadaşlar. Burada lens var. Bir tane buradan ayarlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ayarlanabiliyor. İçinden böyle malzemeler çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle malzemeler vesaire çıkıyor arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Ama bir dakika. Nasıl böyle mi takılıyor bu aparat? Üzerinde de gösteriyor ama. Aynen bu şekilde takılıyor. Aynen görüntü alma. Arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde takıyoruz. Şu şekilde şöyle alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi taktık bu aparatı. Ben bunu sonra modifiye edeceğim arkadaşlar. Kamera vesaire ekleyeceğim buna. Ve buradaki tuşu açtık ama pil olmadığı için arkadaşlar çalışmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Yapıyoruz böyle bir şekilde.
Neyse arkadaşlar. Videomuz da böyleydi. İzleyenlerin izlediğiniz için teşekkürler, izlemeler. Gördüğünüz gibi tamir işlerinde kullanacağım mikroskop. Bunu sonra dediğim gibi modifiye edeceğim ben. Kamera, monitör vesaire olarak. İzleyenlerin izlediğiniz için yeniden teşekkürler. İyi izlemeler. Bu video kutu açılım, anlatım, bilgilendirme arkadaşlar videosudur. İyi izlemeler, hayırlı Ramazanlar, iyi günler.